Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Counter oynuyoruz ve başlıyoruz. Çevrim dışı. No, keskin nişancı, klasik mod. Savaş. Özel kuvvetler. Ben hep özel kuvvetleri seçerim arkadaşlar. Alabileceğim bir şey yok mu ya? Tabancayla yapıp başlayacağız bu oyunda. Tabancayla da birini öldürürsem var ya, çok güzel olacak. Tabancayla birini öldürdüm. Arkadaşlar, bu oyun olmasa tek de gidiyor ha. Aranızda ilk ölen ben olacağım. Silah buldum yani. Güzelmiş ha. 4000. Tabancayla devam edeceğim. Sonra paramı biriktirip daha iyi şeyler alacağım. Hatta şimdi bak. Durun, kaç. Nerede o düşman? Evet. Bu turda kazandık. Hı. Tamam. Terörist tüfekleri M16. Normalde keskin nişancı kullanırım ama bu tur bunu kullanasım geldi. Oğlum. Ya of ya. Keşke atılmasaydım ortaya. Daha iyi bir silah alacağım bu sefer ya. Dur, yeniden başlatacağım. Bir şey alamam mı ya? Hafif makineliler. UMP 509 400 bir şey mi? Öyle bir şey aldım. Şuradan düşürmeyi deneyeceğim. Ulan.
O mu güçlüdür ben mi? O mu ben mi? Oğlum kim? Hı, sonunda bu da normal döndü. Of ya. Hı, Lorduk. Bu ne biçim silah artık? Ya bir turda ölmeyeyim. Bir turda ölmeyeyim. Bak güzel atış diyormuş ha. Bir şey alamıyor muyum ya? Başladık. Durun. Yine bu silah alacağım. Bu silah güzel. Hı? Ne silahı ya? Yerde bir silah. He, o benim silah. Hı? Benim bu. Oğlum hangi ara bir dakika kaldı ya? Öldüreceğim hadi. Öldürün onu abi, öldürün öldürün. Bende güçlü bir silah yok. Kazanalım bu tur. Taramalı. Sonunda taramalı alabileceğim. Karar tüfekleri M4A4. M4A4. O ne biçim silah? İsmiymiş ya. M4A4. O çok güzel atış ediyor. Tak. Merminin animasyonu da güzelmiş ha. Abi. Sürekli silahımı kaybediyorum ya. Bu ne ya? Bu turu kazanalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu tur bitsin. Ya bundan sonra keskin nişancılığa devam edeceğim. Ha, ben keskin nişancı olmadan başka bir şey olamıyorum. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bak.
Ah. Oğlum. Tek tabanca. İkili. Güzel. Bu ne? Abi bazıları tabancayla ateş ediyor ya. Taramalılar da mermiler bazen boşa gidiyor ya. Bir de düşman var. Nerede olabilir o düşman da? Kazandık. Yok ya, bu silah güzel. İkili. Değiştirmeyeceğim silahımı. Bununla bayağı bir ilerliyoruz. Diyecektim, öldüm. Bunlar adlı birisi beni vurmuş. Bu sefer bana bir şey atabiliyor mu? Hayır. Bu sefer bunu kullanacağım. Allah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gel. Zamanı yavaşlattım. Abi iyi ki zamanı yavaşlattım çünkü çok az canım kalmıştı. Ve zafer. Ne silah varmış bunda? Tabanca. O zaman tabii ölür arkadaşlar. Hadi bakalım. Aslında marketten bir tane bomba alsaydık güzel olurdu ha. Oğlum direkt 17 canımı düşürdü be. 23 oldu. Oğlum. Bir düşman kalmış. O da önümde çıkmazsa. Oğlum niye her geldiğim insan tabanca kullanıyor? Ve zafer.
M16. Ekipman. Abi ya. Ne mermi yenile hoppa. Hadi bakalım. Silahla dalacağım aralarına, lazım olduğunda bombayı kullanacağım. Bomba değil de yanıcı bomba. At. Abi tam attığımda öldürüldüm ya. Tam attım öldürüldüm. Abi bir de tabancayla öldürmüş ya. En azından zafer. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.